Herkese merhaba, ben Ulaş. Serüvenimizin dördüncü videosuyla dördüncü günde birlikteyiz. üç artı iki tempo rakip arıyoruz. Evet. İlk defa siyah taşlarla oynayacağız. G altı. Ee, ben Grünfeld oynuyorum. Son zamanlarda özellikle. Alıyoruz. Bu fili buraya çıkıyoruz ve şu an bu çaprazda hak iddia etmeye çalışacağız. C beş. Evet, atı çıktı. Ee, rok atalım. Tamam. Vezir A beş gelebiliriz. Buradaki baskıyı arttırabiliriz. Bunun dışında at C altı oynayabiliriz. At C altı oynayalım. H beş karesine bakıyorum. Ee, ne yapabiliriz? Düşünelim. E beşler bir seçenek oluyor her zaman. Vezir A beş oynayalım. Kale D sekiz de klasik bir fikir. Bu, bu dikeyde kalmamız gerekiyor. Evet. Hmm, bakalım. Alırsa alırsa ne yaparız? Kale D sekiz ile başlayabiliriz. At E beş oynayabiliriz. Evet. Hemen gelelim kalemizi. Hmm. İlginç. F dört. Bunu alacağım. Evet. Burada nasıl devam etmek lazım? Şöyle bir baskı arttırsak. Baskıyı. Vezir B dört. File bastım. Aynı zamanda bu piyona da baskıyı arttırmak istiyorum. Şu şekilde. Bu çaprazın zayıflığından faydalanmamız lazım. Evet. O da böyle geldi. Mantıklı. Şöyle yapsam. Hmm, ya da böyle gelsek. Evet. Burada düşünebiliriz biraz. Buradaki baskıyı arttırmak istiyorum. Nasıl arttırabilirim?
İlgimi çekiyor ama burada evet, şöyle yapsak. Buraya yüklensek. Vezir D iki gelebilir ona tempoyla. Hmm, ilginç. Bu fili adam edemedim bir şekilde ya. Bunu da adam etmemiz lazım. Evet. Sürem çok azaldı. Bu piyano oynayamıyoruz. Feda var. Şu şekilde. Evet ya. Yani bunu çok yapmak istemiyordum ama evet. Böyle <laughs> falan koymaya çalışacağım yani. Kaleye geleceğiz. Sonra buraları patlatmaya bakabiliriz. Sürerse yani böyle gelebiliriz. Bu her zaman bir seçenek. Ya buraya tempo ile geliyorum. Eğer mesela bu tarz bir şu an ama değil ama bu tarz bir şeyle gelirse tempoyla böyle gelebiliriz. At A beşlerimiz evet. Herhalde at A beş. Yani at A beş. Tamam. Ee, biz peşin peşin buraya gelelim. Değil mi? Yok. Oraya gelirsek şöyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. Biz önce şunu gelelim. Evet, daha sonra Vezir A üç istiyorum. Hem buraya baskımı arttıracağım. Hem buradan baskımı arttıracağım. Oyunun başından beri aslında bunu kovalıyoruz. Evet tamam. Gelebiliriz. Bir bakıyorum. Bir son kontrol. Bunu alabilir ama yani olsun. Onu bırakabilirim herhalde. Tamam. Nasıl devam edebiliriz? O sürem azaldı. Hayır ya. Bu oyunu aslında daha ağır tempoda oynamak isterdim. Ee, bir tane şöyle geleceğim. Evet çok güzel. Böyle alalım. Tamam. Ne çıkarabilirim buradan? Hmm, hiç hiçbir şey kalmadı. Tamam. Buraya gelelim. Böyle.
Şuraya girmeye çalışıyorum. Orayı tuttu. Evet, süremiz çok az. Şöyle. İsterse kaçacağım. Hemen gelelim. Bu finish yapma, hemen buraya atacağım. <clears throat> Pardon. Kalemiz de hiçbir iş yapmıyor. Of. Şuraya girebilirsek belki bir şeyler çıkar. Kalemi istiyor. Hemen korudum. Şu an bunu istiyorum. Pardon. Süre çok azaldı. Tedirginim. Zaten materyal geriyiz ama en azından fillerimiz var. Ona bunu hesaplamıştım. Buraya basıyorum. Alabilir artık. Onu gözden çıkardım her şeyi. Hemen geleceğim. Çek. Aldık. Of. Karşı atak bulduk. Harika. Hem kaleyi istiyoruz. Hem buralara girmek istiyoruz. Tehlikeli bayağı. Hiçbir ümidim kalmamıştı oyundan. Piyonu da sürebiliriz. Heyecanlandım. Şah. Bir tane çek. Aa hayır, burası. Şahla alalım. Aa. Evet. Tam orayı kaçarsa buradan çak. Çek. Şöyle geldim. Olmaz. Uf. Bunu aldım. Tamam, süremiz var. Sakin. Sakin. Bir tane buradan. Hmm. Atı aldım. Geri döneceğim hemen. Yes. Kazandık. İnanılmaz. Ah. Hemen analiz yapalım. Uf, çok güzel bir maçtı. Uf, hatalar havada uçuştu tahminimce.
İnanılmaz. Yani yüzde doksan iki ile oynadığıma <laughs> inanmıyorum çok. Bilmiyorum. Evet. Baştan bakabiliriz. Şöyle master açalım. E, D dört. E, D dörtten sonra at F altı. Ben C beş de oynuyorum bu arada. Bulut oynarken C beş oynuyorum. Ama Grünfeld şu an main line'ım Grünfeld açıkçası. Evet. Hmm. Grünfeld açılışında amacımız bu atı çıktığı an D beş sürmek ve ona rakibimize güçlü bir merkez verirken kendimiz buradan bu mükemmel fille oyun yaratmaya çalışacağız. Evet. Teoriyi şuradan takip de edebiliriz. Evet, fil G, pardon. Fil G yedi şahit oluyor. Önce D beş, X D beş alıyoruz tek hamle. E dört yani en çok oynanan hamle açık ara. Evet, aldık. Fil G yedi. Fil C dört. Evet, yani bu en çok tercih edilen tabii sistemlerden biri fil C dört. Genelde fil C dört çıktıklarında at E ikiyi tercih ediyorlar. At E üçlü sistemler de var. Ee, Evet, devam edelim. Buraya bas, tabii burayı koruyor. Oraya şimdi basıyoruz. Ee, rook, pardon. Kaçıncı hamlede kalmıştık? Heh, onuncu hamlede kalmıştık. Şöyle rok attım. sekizinci hamlede pardon. E, rok attım. Geldi. E, burayı tutuyor. Atımızla basıyoruz. Bunlar hala teorik galiba. Evet. Rok. O da gelişiyor taşlarını. Ben de vezirimi çıkıyorum. Bu çaprazda oyunu bu çaprazda oyun arıyorum. E, bu piyano baskıyı arttırdım. E, burada ama en iyi hamle değilmiş vezir A beş. Fil G dört. Hmm. Evet, bu filimizi çıkabildiğimiz an çıkmamız gerekiyor. Şöyle bir teori var galiba. Fil G dört çıkıyor. F üç sürüyor. Sonra onu geri dönüyor. Ama emin değilim. Bakalım fil G dört. F üç sürdürüyoruz. Sonra geri geliyoruz. Yani böyle bir şeyler var ama şu an çok bunlara girmeye gerek yok. Yani biraz şey oldu. Tamam. Ee, detaylara girmeyelim. Vezir A beş biz fikrimize gidiyoruz. Bu da var çünkü bir yerlerde. Kale D sekiz. Bu çapraza girdim. Hafif üstünlük veriyor rakibime ama çok önemli değil. Yani bu hamle evet kuvvetli gözüküyor. Kaleyi çektiğimiz için bu piyona baskı yaratması lazım. <clears throat> Devam edelim. F dört. F dört biraz sıkıntılı bir hamle çünkü siyah kaleler gördüğünüz gibi yani. Şu kaleler yanıyor adeta. Aldık. Aldı. Vezir B dört. Bence kuvvetli bir hamle vezir B dört. Evet. Rakip fil tuttu. Vezir B dört ile rakip file basmıştık. Onu tutuyor. Ee, bunu da düşündüm. Ama Yani filimin içeride kalmasını istemedim açıkçası. Bunu sürdükten sonra filimizi hem bu çaprazda gelişemiyoruz hem bu çapraz da kapalı olduğu için. Yani bunu sürdüğüm an taktikler çıka geliyor. Yani bu şekilde. Tamam. Çok takılmıyorum burada artı biri. Evet. Atın yeri A beş olabiliyor. Bu kale boş. Yani bu kale bu kare korunduğu için genelde bu kaleye gidiyoruz ama at A beş de fikirlerden biri. Evet. Kale C sekiz. Vezir D iki. Tamam. Vezir A üç. Evet, bundan çok çekinmedim. Çünkü güzel gözüküyordu konum ama burada batıracağım. Evet, çift sarı. O bu hamle neymiş? Tabi bunu anlıyorum da. Hmm. Ha, şah çekerek alıyorum. Burada tabi böyle bir detay var. Biraz bakabiliriz. Şöyle. Anladım. Yani çift fil var. Ve konum bu fil rakipsiz olduğu için. Evet. Tamam. Kaçıncı hamlede kalmıştık? Biraz geri gittik. En son, pardon. Hemen geliyorum. Şaşki. Ha, B beş. B beş. Fil B altı, evet bu kaçıyor. B beş ile. Fil B altı olması bakın daha oynanılabilir. İkinci hamle fil D dört. Daha yani buralar daha çok su götürürdü. Tamam. Burada kaliteyi kaybettik. Evet, burada neden almadı anlamadım yani. Çok basitçe alabilirdi. Yani şundan mı çekindi acaba? Evet, asıl oyunun güzel kısımlarına geçebiliriz. Tamam, buralar yani buralarda süre sıkışmasına hamle sallıyorum biraz. Şu çapraz güzel olacak diye düşündüm. Dönüyor. Dönüyorum. Evet. Yani materyal geriyiz. O yüzden değişmedim. Evet, burada karşı şansı aldık. Yani bu hamleyi bekliyordum ama yani onun için tabii çok iyi durmuyor. Buraya basıyorum. Buraya göz ardı etmemesi lazımdı bence. Kesinlikle. Evet, burada bize kazanç oluyor. Çift filin gücünü görüyorsunuz yani inanılmaz. Yani şu çaprazlar yanıyor adeta. Çok iyi. Evet, burada hata geliyor. Bu hamle çok önemli. Ee, neden çok önemli? Çünkü matağını sokuyorum yani. Almazsa bunu şöyle bir matağına giriyor. Evet.
Aldı mecburen. Ama biz de şuradan <laughs> yani matın ensesindeyiz yani. Mat alacağız. Buraya kaçınca şöyle yani tam feda olmuyor ama ya tehlikeli işte yani. Vurdu. O yüzden şah çektim şahı almak için. Evet. Burada beş hamlede mat veriyor. Ya burada sürem çok az. Hani bunu tabii çok basit bir hamle ama kaçırdım. Ve burada filmi feda ettim. Bilinçli bir şekilde. Aldı. Daha sonra birkaç şahla atı aldım. Buradan sonrası zaten kayıp rakibime. Yani çok güzel bir oyun oldu bence. Size şey de göstereyim. Ee, Blitz'te bütün çektiğim videolarda ard arda yani onu demek istiyorum. üç gün önce başlamıştık bu serüvene. İlk galibiyetimizi alarak. Daha sonra bu ikinci maç, bu üçüncü maç, bu da dördüncü maç. Sadece video için çekiyorum. Blitz'te oynuyorum. Daha çok bulut oynuyorum ben video dışında. Ee, güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalırsanız mutlu olurum. Devamı gelecek.